Günaydın arkadaşlar. Yine yağmurlu bir günden. Hava biraz yükseldi arkadaşlar ama yine de yağmur çiliyor. Topalımızı yine teke uçuracağız. Dün teke uçurmuştuk yağmurda. Bugün yine teke kaldıracağım. İkinci uçuşu ama kuşta bir şeyler var. Bir hareketlenme var kuşta arkadaşlar. Bakın daha yere ayak basmadan toz. Yere ayak basmadan toz. Şöyle. Şöyle geçelim arkadaşlar kenara da. Bir tane horozumuz kalmış. Köpekler bir tanesini parçalamış. Yiyecektim. Yiyemedim. Onlar yemiş. Neyse arkadaşlar. Topalımız ikinci teke uçuşu. Biliyorsunuz hiçbir şey beklemiyorum. Çünkü daha havai fişeğini bile tamamlayamamıştı. Şu yağmurun altından kaçalım. Havai fişeği bile tamamlayamamıştı kuş. Teke uçurmamız gerekiyordu. Artık çünkü yağmurlardan dolayı ikili ikili uçuramazdım. Atmaca biliyorsunuz. Bakın geldi. Bakalım sefer yapacak mı? Ben de merak ediyorum. Dün taklalı bir şekilde yerine kondu. Bugün bakalım neler yapacak. Bakın bir tane patlattı orada. Çok hevesli uçmaya. Topal mopal ama kanatları çalışıyor sonuçta. Ayaklarıyla uçmuyor bu hayvanlar. Topal dediğim arkadaşlar topallamıyor. Bildiğim böyle ayağı yok yani, öyle diyelim arkadaşlar. Ayağını hiç kullanamıyor. Tek ayakla şey yapıyor. Ben ağaçlardan dolayı tam size atımını gösteremedim. Biraz önce çok güzel atım yaptı. Ağaçlardan siz gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle çıkalım da kenara. Şu atımını gösterelim size. Yani biliyorum sefer. Bakın nereden attı. Bakın. Atımlarını gösterelim en azından. Çünkü daha sefer yapacağını zannetmiyorum. İkinci teke uçuşu. Havaya başa bak. Havaya başta şu anda bak. Havaya hala baş. Havaya başı tamamlamadı daha. Ama iyi yükseliyor. Bakın. Bak gördünüz mü? Havaya başladı akkuş. Bu söküp de hediye ettiğimiz, yani siz değerli takipçilerime hediye ettiğim kuşların bir üstü arkadaşlar.
Bunun yumurta kardeşi yine burada. O da aynı şekilde teke uçmak ister. Çünkü bakın attı. Attı geliyor. Bakın. Yani ben diyorum size çok atımlı arkadaşlar. Çünkü öteki kuşta atımı göremediniz. Çünkü daha çocuk da o. Aldık hemen söktük. 1-1,5 aylık hemen teke aldık. O yüzden bakın bu hala havaya başlar. O yüzden gerekeni göremediniz öteki kuşta siz. Bunlar hem atımlı, hemen bak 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 nereden attı gördünüz mü? Bak. Bak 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 bak. Şu an yağmur yağıyor. Kuş bak kanatları ıslanmış. Fı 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 diye bir ses geliyor arkadaşlar. Kanatları ıslak kuşun. Ama güzel uçuyor bakın. 4 dakikanın üzerine çıktı. İyi. İyi iyi güzel. Ben bunu biliyorum yani. Şöyle biliyorum. Yarım saatin üzerine çıkacak yani. Şöyle bir 5'e 6 teke uçuşundan sonra hem seferini de izleyeceğiz hem de yarım saatin bir saatin üzerine bile çıkabilir. Çünkü kuş güçlü. Diğer kuş gibi değil. Diye bak attı yine geliyor bak. Çok atımlı arkadaşlar. Yani gökyüzüne atar. Top gibi düşer bak. Bak bak. Çok atımlı, çok sert, çok şey bir kuş. Taban taklalı, bol taklalı. Gelmesi gitmesi güzel bir kuş arkadaşlar. Ama hem topal şu an hem havaya fişeğini daha tamamlayamadı. Daha kafa yeni yeni kaldırıyordu biliyorsunuz uçumlardan. Hem de kuş şu an yağmur ıslak. Kanatları ıslak. Hiçbir şey beklemiyorum. Sadece teke uçmasını istiyorum. Atmaca gelir alırsa kendi şansı. Yağmurlu havada kuş uçuruyoruz. Bakın nereden atıyor gördünüz mü? Her yerden atmayı deneyecek şimdi bu. Her yerden. Bak şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bunun bir üst yavrusunu arkadaşa hediye etmiştik. Emre arkadaşımıza, takipçimize. 1,5 ayda söktüğümüz kuşlardan biriydi. Bakın. 1,5 ayda söktüğümüz kuşlardan biriydi. Bu kalitede değildi. Neden? Çünkü kuşun hayvan daha kanatlarını güçlendirmedi, omuzunu yapmadı. O hayvan da kanadını güçlendirmiş olsa, omuzunu yapmış olsa... Günaydın abim. Bakın, bak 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 nereden attı bak. Bak bak girişe bak bak bak. Bak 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 nereden girdi bak. Maşallah.
Gördünüz mü? Hayvan topal. Hiç ayağında şey yok. Ama zaman gelecek. Şöyle 3. 4. uçuş, 5. uçuştan sonra göreceksiniz. Bakın taklaya da çevirsin. Şöyle bir taklaya çevirse görseniz. Çok değil. 5. 6. uçuştan sonra arkadaşlar neler yaptığını hepiniz göreceksiniz. Aslında bir bakıma da sökmek istemiyorum. Neden? Çünkü kuş uçarak bir yerlere gidiyor. Yürüyerek gidemiyor. Uçarak bir yerlere gidiyor. Kuşu sökeceğiz. Her kanat salladığında uçacak. Her kanat salladığında uçacak. Yapacak bir şey yok. <laughs> Taklaya girecek. Pat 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 gidecek yukarı doğru. Bakın kanat hayvan şeyle gidiyor yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Diğerlerini de ikili ikili kaldıracağım. Oy. Neyse arkadaşlar, şurada bir videoyu durdurayım. Sonra tekrar açarız. Şunu içeri alabilirsem alayım. Alamazsam da yine kalkacak biliyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.